Muhterem Ticaret Müdürü Hocamızın getirdiği e, problemlere, meselelere ben de eğitimci olarak şunları tavsiye ediyorum. Bizler Sayın Kaymakam Bey'imizin riyasetinde paneller, konferanslar yapmak suretiyle halkı öbek öbek bu toplantılara davet edelim. Yani biz şimdi sokakta çocuklarımızın haykırışına, bağırışına, çok affedersiniz, ahlak dışı hareketlerine kesinlikle müsaade edemeyiz. Ama bunun için de insanımızı ayıktırmamız lazım. İnsanımızın ayıkması için ne yapacağız? Eğitim seferberliği yapacağız. Bu işte konferanslarla olur, aile sohbetleriyle olur. Şurada hiç yoksa yüz kişinin üzerinde insan vardır. Birbirimizin evine misafir olarak gitsek dahi bu hususta yapacağımız bir sohbet o aileyi yönlendirir. Dolayısıyla o çocuğu kazandırır. Kısaca her şey nüveden yani çekirdekten, tohumdan başlar. Bunu e, bu şekilde yaparız. Kaldı ki Akçaabat'ımızın haftalık da olsa bir gazetesi, şu anda Karadeniz'in tamamına yayın yapacak olan bir de televizyonu var. Biz o gazetelerde programlar gündeme getiririz. İki, bu efendim televizyonda programlar gündeme getirebiliriz. Medyanın girmediği yer kalmamıştır. Şimdi medyanın hakim olduğu bir ülkede elbette eğitimin de medya kanalıyla yapılması zaruridir. Daha doğrusu eğitime vasıta kılınması zaruridir. Biz eğer bunlardan da istifade edemezsek mevcut imkanlar olduğu halde kendi kendini mahkum eden bir milyarderin haline döneriz. Yani bu imkanları devreye koymamız lazım. Ne olabilir? Ahlak konuşmaları olabilir. Fikir konuşmaları olabilir. Ne bileyim, ahlak yönünden e, tanzim edilmiş filmler olabilir, oyunlar olabilir, sergiler olabilir. Okullarımız epeyce var. Lise muadili okullarımız hayli fazla. E, bunlar efendim e, çeşitli programlarla çeşitli yerlerde bu şekilde efendime söyleyeyim e, faaliyetlerle gençliğimizi belli bir noktaya getirebilirler. Ben deriz e, bu konuşmayı lütfettiğiniz için zat hallerinize ve de kıymetli müntesip arkadaşlarıma teşekkürlerimi arz ediyorum efendim.